Sürpriz!
Aa, ne işin var kız burada?
Sen davet etmedin ama ben geldim. Ya insan böyle bir günde arkadaşını yalnız bırakır mı? Bırakmaz bence. Arkadaşım ben arkadaş. Gerçi sen böyle işlerden pek anlamıyorsun ama. Neyse. Arif de geliyormuş. İnsan demez mi Berşan? Sen de gel diye.
Anam Yusuf da var. Onu ne yapacağız? Oturuyor içeride baş köşede. Hı? Yiyorsa otur oğlunun yanına da bak gör ne yapıyor sana.
Ay saçmalama ya. Başka yerde olsa neyse de. Burada paçası sıkmaz senin sahneni bozmaya. Yemezler ama.
İyi tamam. Sen bilirsin. Geç otur içeri.
Başka kim var bizden? Kimi çağırdın tanıdık?
Bahar da gelecek.
Ne bağır be?
Ay ne var canım, ben çağırdım. Dedim sana babası dikti kıyafetlerimi diye. Adam 5 kuruş para almadı benden. Ben de öyle patronun kesesinden işte ağırlayayım dedim.
Bana bak. Paralarım ben seni ha. Ne yani şimdi Arif'le Bahar burada böyle efkarlı şarkılar dinleyip kadeh mi tokuşturacaklar? Mamaları mısın sen onların?
Ceyda Hanım, yamuk bir durum mu var?
Yok anam yok. Bak işine sen.
Alacağın olsun Ceyda. Sildim seni artık.
Ay ne olur silme. <laughs> Manyak.